Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çin'le Japon ilişkimiz olacak. Ben direkt Kore'ye gideyim ya abi.
Git hocam git.
Zaten birinin şeyiymiş lan. Benim ha- haraçlımmış anasını satayım.
<laughs>
Haraç veriyor bana. Durum böyle. Ne zaman devam ettireyim oyunu?
İlerleyebilirsin hocam, benlik sıkıntı yok. Zaten şu an yapacak çok bir şeyimiz yok.
Yapacak neyimiz vardı hocam? Şu nüfusa bir bak, Allah rızası için. üç yüz altmış beş milyon nüfus mu olur ya? Afyon bağımlılığı oluyor. Bir şeyler yapmalıyız. Ne oldu lan? Ağzımıza sıçtılar. Şimdi bir kere.
Yolumuz yok.
Oğlum az vergi alıyoruz lan.
Kâr.
Böyle bir mantık var mı? Kamu çalışan ücretlerini niye fazla veriyoruz? Hayırdır kardeş? Bir bok olmaz.
Alışveriş yapabileceğim kimse yok anasını. Bu nasıl iş lan? Ham madde alamıyorum.
Niye?
<laughs> Alışveriş yapabileceğim kimse yok.
Oğlum inşaatta bok gibiyiz abi ya.
Seninle aramı iyi yapayım hocam.
Yap yap, seninle bir müttefik olarak. Kesinlikle bizim gemi basmam gerekiyor.
Ben bir yere basmaya başladım direkt çünkü başka şansım yok. Birinci hedefim koloni işleri çıkartmam lazım. Ama samuraylar destek çıkıyor. Sanayici, küçük burjuvazi, hükümetimizde kim var?
Vallahi inşaat sektörüne çok büyük abandım abi.
Çobanlar.
Bu böyle, bu devlet böyle ilerlemez. İnşaat sektörü bayağı bizi yoracak ama olsun.
Asker gücü olarak çok ama ya, şey ifade etmiyor anasını.
Demir kıtlığımız varmış, basarız. Gerçi demir iskelete geçtiğimiz için bayağı bir abanmamız lazım.
Aynen hocam.
Demir, cam, çelik, bunlara hep abanacağız. Şu anda inşaat sektörünü hızlandırma çabaları, çabasındayız. yüz altmış K toplamda gelirimiz var. Hocam şu I O Masjid'i sen koloni mi yapacaksın? Ne yapacaksın orayı?
Yapacağım da nasıl yapacağım? Koloni yapamıyorum ki.
Kokant'ı direkt fethetsem mi, beklesem mi? Bence bir tık bekleyek yeter. O kadar da gaza gelmeyek. Dayınamı falan alırım zaten. Şu İngiltere savaşı bir başlasın da. Değil mi?
Aynen hocam. Hayır, ithalat yapabileceğim hiç kimse yok. Bu nasıl iş ya?
Ben biraz ordudan mı gitsem ya? Abi bok gibiyiz orduda. <laughs> Harbiden bok gibiyiz la orduda.
<laughs> Hocam ihraç edecek kimse yok, ithal edecek kimse yok. Dünyanın yalnız adamı gibi bir şeyim ben. Nasıl oldu bu iş?
Peki Peru daha mı iyiydi acaba? <laughs>
Kimse beni sevmiyor.
Peru daha mı iyiydi acaba?
Peru'da en azından sallana sallana oynuyordum hocam. Hiçbir şey yapmasam da.
Önce gemileri halledelim. Boş boşuna beklemesin. Zarara girsek de önemli değil. Teknolojide kesinlikle ordudan gideceğim. Alette biraz sıkıntımız var. Demir hala mı sıkıntımız var?
Mükemmel.
Bunları bir inşa edelim de.
Gerçekten mükemmel. Vergi toplayamıyoruz devletten. Mükemmel.
Ben de ticaret anlaşması yapak abi. Seni araçlı yapabiliyorum.
<laughs> Oldu hocam başka? Dünya yine boştur la.
Biriyle savaşacağım. Kimle savaşayım? Yani bunlara girmek mantıklı aslında. Kim gelir? Büyük Britanya, Doğu Hindistan şirketi gelse bile öperiz yani. Ama işte ilk gelirse çok sıkıntı. Yener miyiz? Yeneriz. Sıkıntı yok ama çok uğraştırır.
Yenersin uğraştırıyor. Ben oynarken bayağı derdini çekmiştim çünkü.
Ya bir, ben British Raj'ı öperim de şöyle bir sıkıntımız var. Ee, adamın benden ordusu güçlüyse o beni öper. Konvoya da ihtiyacımız var ya. Biz nasıl ülkeyiz ben anlamadım ki.
Konvoya şey yap. Binalardan limanı şey yap.
Biliyorum biliyorum.
Sanayi limanına çevir. Kargo limanına çevir. Onlar da oluyor da.
Kargo limanındayız zaten.
Sıkıntı o değil. Sıkıntı ben ticaret yapabileceğim kimse yok. <laughs> Nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Seninle ticaret anlaşması yapabilirsek.
Ulan dibimde Kore var. Kore'den bari alayım. Yok.
İnşaat sektörümüz kötü mü ya? Biraz daha mı arttırsak?
Koloni işlerini geçirmem lazım da nasıl geçireceğim bilmiyorum.
Ben bürokrasi yapmam lazım aslında da. Burada da bir şekilde ilerleyeceğiz. Hat piyadesini de bulacağım. Yani vapurdan önce hat piyadesi mi mantıklı. Afyon bulduk mu biz peki? Var. Afyon da basayım. Biraz da inşaat sektörü. Çok da fazla olmasın ama yine bir tık fazla yaptık.
Kimseyle ihracat, ithalat yapamıyorum.
Bir tık abandık ama gerek yok, neyse.
Dünyanın yalnız adamıyım. Tam Japonya'yı biraz kapalı kutu bilirdik ama bu kadar da değil arkadaşlar.
Oo. Sih'i alacağım ya net. Sih'teki nüfus da güzeldir. on altı milyon. Baba değil yani, boru değil. Koskoca Osmanlı'da on dokuz milyon var. Ona lan Fransa'ya ne olmuş?
Ne oldu?
Hollanda yeniyor la. Hollanda Fransa'yı yeniyor. Oha.
O nasıl oldu lan? Bu kadar nasıl aldı?
İngiltere var yanında da. İngiltere var yanında çok hızlı alıyor. Abi bir yılda bu kadar hızlı alması.
<laughs>
<laughs> Oha.
Hocam bu oyunda daha neler göreceğiz ya. Bizim seride Fransa diye bir güç kalmayacak eğer böyle böyle
Fransa ülkesini aşağılayacaklar. Savaş tazminatı istiyorlar.
geri toparlıyor.
Ya toparlamaya geç. Öpmüşler zaten, destek meslek kalmamıştır abi.
Bir şey de almıyormuş ama be.
Aşağılanıyor. Prestij falan bayağı kaybedecek. Eksi yirmi altı savaş desteği.
Hmm.
Benim koloni işlerini geçirmem lazım ama sanayiciler falan yok hükümette.
Ben birazdan zarara girerim ama bir şey olmaz.
Sanayicilere biraz arka çıkalım.
Amacım British Raj bölgesini ele geçirmek. Gerekirse bakayım, bayağı da ordu var. Tabii ki de Sih bölgesini alacağız. Doğu tarafını komple alacağız. British Raj'a öpeceğiz. Ya bir yeri vassal yapmam lazım. Nereyi vassal yapayım abi? Burma acaba onları fethetsek mi ya?
Ulan vergiler ortada, şey filan var, hala adamlar radikalleşmeye başlıyorlar. Ben anlamıyorum ya.
Evet öyle ya. O çok kötü bir durum.
<laughs> Hayır, daha ne olsun anasını, vergi almıyorum, bir şey yapmıyorum <laughs> şerefsizler.
Buna geçersek naneyi yerik. Buğday tarlası da basarız abi. Ne, dediğin nedir ki? Basarız da kâra ne zaman geçeriz bilmiyorum. Az kalmış be. Ve hocam Çin olarak, şey aman Japonya olarak nasılsınız? İyi misiniz? Sen de niye ticaret anlaşması yapamıyorsun?
Ticaret yapamıyorum. İşte onu diyorum, ben anlamadım, ticaret yapamıyorum.
Sen adam değil misin abi yoksa? Kime dalsam ya? Rusya da Pers'e girdi abi.
Hı?
Rusya Pers'e girdi diyor.
Hep giriyordu zaten de.
Eksi doksan yedi. Direkt kazandı lan. Fransa Savaşı ne oldu? Bitti mi? Bitmiş. Kim?
Çok da bir prestij, prestij kaybetmemiş. bin iki yüz falan da dokuz yüz on beş kalmış, üç yüz gitmiş. Eskiden aşağılanınca baya kötü oluyordu ya.
Aşağılanınca ülke beş yıl boyunca yoktu abi, yok. Yani gelir falan alamıyordun.
E, silahsızlandır diyordun, ordunun yarısı gidiyordu filan.
Evet, geli-, geliş, gelişim yavaşlattır vardı beş yıl. İşte bazı bölge atıyorum, bir bölge seçiyordun, kalelerini falan iptal ettiriyordun. Üf, neler vardı ayrıntılar. Bunda kale yok ya harbiden. Niye kale yok?
Ya işte ne olacak, ne bekliyorsun ya.
Afyon üretimde tek başımıza olacağız. Şimdi at piyadesi de bir açılsın. Şundan sonra şuraya gidelim. Ee, buna da gitsek ya. Ordudan ilerleyeceğim. Sonra üretime geçmeyi düşünüyorum.
Ticaret politikam yalnızcılıkmış o yüzden.
Hocam siz niye tek tabanca takılırım diyorsunuz ha? Ülke açlıktan şey yapıyor ya. Dünya genelinde iki yüz elli beşinciyim abi nüfusa oranla. <laughs> Muhtemelen sonuncuyum. Aynen öyle.
Sade kendi iç işimde halletmem lazımmış.
Halledin o zaman hocam.
<laughs> Kısmet hocam artık. <laughs> Demirim eksik. Birazcık daha demir fabrikası kurayım. Ne yapayım? Ya bari koloni yapabileydim. Başka türlü büyüyemeyeceğim. Yine sıkıştım kaldım ya.
Savaşacaksın hocam, savaşacaksın.
Peru Bolivya'nın vasalı olmuş. Canım Peru'm.
Gerekirse Filipinlere dalacağız.
Savaş da açamıyordurum büyük ihtimalle. Ha, açabiliyorum. Aşağıda bir Mindanao diye devlet var. Onu gözüm kestirdim. Onu yiyeceğim. Filipinlerin alt ucunda.
Brunei'ne falan gir. Brunei'ne falan gir.
Başka şansım yok. Ama işte öncelikli olarak
Altın madeni var. Bu kime dalıyor yine ya? Buhara'yı almak istiyorlar. Rusya nasıl olacak iş? Vay anasını ya. Neyse ilk bölüm burada sonuna gelelim. Biz de bir yere girmemiz lazım abi. Ben buraya giresim geliyor.
Hayır hocam. Benim öyle bir şansım yok.
Ben gireceğim gibi. Neyse.
Kendi yağımda kavrulmam lazım.
Ben C'ye gireceğim diye düşünüyorum. Evet. Bu bölümlük bu kadar olsun. İkinci bölümde görüşürüz. Videoyu beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamada olan linkten Discord'umuza katılabilir.
Ha.
Ayrıcalıklardan almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Hoşça kalın.